Huzur dediğimiz zaman aklımıza aile gelmesi gerekiyor. Aile huzurun başkenti. Sevginin, saygının, mutluluğun, huzurun en önemli yapı taşlarını aile oluşturur. Çünkü çiftler birbirine saygıyı da sevgiyi de isterler. Ama genelde kadınlar sevgi istiyor, erkekler ise saygı bekliyor. Yine yapılan bir araştırmada özellikle kız ve erkek çocukları üzerinde kız çocuklarının daha çok sevgi istedikleri ortaya çıkıyor. Erkek çocukların ise saygıyı çok ön planında tuttukları ortaya çıkıyor. İlginç ama değil mi? Ama ana formül de bu değil tabii. Ana formül her zamanki gibi aile içinde sevgi. Sevgi olduğu sürece aile içinde birçok hatalar, kusurlar görülmüyor. Çünkü insanlar görmüyor. Ve yaratılış itibariyle kadınlar genelde böyle şefkat, merhamet, daha adalet değil mi? Onu daha çok seviyorlar. Çünkü kadınlar şefkatin temsilcisi. Hani şefkatin olduğu yerde onlar da böyle yıkıcı, iğneleyici kelimeler de yoktur, kullanmıyorlardır. Günümüzün en temel sorunu bence saygı. Ama arkasından mutlak surette eksik olmayan sevginin olması gerekiyor. Konumuz da bu olsa gerek arkadaşlar. Sevgiyi nasıl göstereceğimizi bilemiyoruz demeyelim. Sevgi iki kelimeyle kadınlar da duymak isterler. Ki eşlere mutlaka seni seviyorum demek gerekiyor. Hani ben sana 10 defa seni seviyorum dedim, unuttun mu Ayşe? Değil. Taze taze böyle sıcağı sıcağına seni seviyorum demek. Bunu da yaparken biraz daha samimi, biraz daha içten olmak gerekiyor. Tabii ki biz bunları sürekli tekrarlıyoruz ama buradaki asıl ikram denen karşılıklı menfaate dönüşmemesi. Çünkü insan biraz egoisttir. Birazcık böyle nefsiyle hareket eder. Hani unutabiliyor ama bunları alışkanlık haline getirmemiz gerekiyor. Bazı şeyler alışkanlık haline geldiği zaman herkes kendi yapması gerekeni yapabiliyor. Biz bazen kendi yapmamız gerekenleri yapmıyoruz. Ne yapıyoruz? Diğerinin ne yaptığıyla ilgileniyoruz. Niyet kötü canım, çok kötü. Evet, çok kötü. O zaman ne yapıyoruz biz? Bir başkasının bize ne... Sen de bana seni seviyorum demedin. Hiç benimle de ilgilenmedin. Seviyorum dedim ya. Kim de seni çok seviyorum dedim. Demedin kız, vallahi de demedin. Ben az duydum veya belki de başka birine söyledim. Böyle de cilveler atılıyor. Mesela sana laylon çorap alacağım biliyor musun kız? Bu da seni sevdiğimi gösteriyor. Almış olduğumuz şey ona sevgi gösteriyoruz anlamında da kullanılıyor. Diyor ki hamilelik döneminde diyor, canım diyor, erik çok istedi diyor. Adamdan 2 gün haber alamadım ama ikinci gün bir baktım ki eriği getirmiş. Olsun. 2 gün sonra geldi ama erik de geldi. Nasıl da olsa eriğimiz de geldi diyenler de oldu.
Yurt dışında yine yapılan çocuklar üzerine bir araştırmaya göre kız çocuklarının en çok istedikleri şey annelerinin babalarının birbirine iltifat etmesiymiş. Erkek çocukları ise öyle düşünmezlermiş. Nasıl düşünüyor? Onlar da daha çok saygınlık isteyen bir babayı görmek istiyor. Baba gölgesi yeter, saygınlığı olacak. İşte bütün çocuklar sevgi ister diye düşünemiyoruz. Oysa erkek çocuklar saygı görmedikleri zaman sevildiklerine de inanmıyor arkadaşlar. Yani işin komik tarafı da burası. Gelelim sevgi konusunda kadın ve erkek sevgiye muhtaç mı? Kesinlikle. Kesinlikle. Genelde psikolojik rahatsızlıkların çoğunun temelinde sevgisizlik yatar. Her şeyin temeli sevgidir. Sevgi hava kadar, su kadar ihtiyacımız olan bir şey değil mi? Seni ne kadar sevmiştim. Hani iyi günü kötü günü birlikte paylaşacaktık. Hani kafamı omzuna koyacaktım. Hani sarılacaktım sana lan. Yapamadım bunları deyip içinden sitem eden kadınlar. Erkek de çorabımı bile yıkamadı. Çorbamı bile yapmadı. Yatağımı bile ısıtmadı. Erkeğin <laughs> baktığı açı da bu açı. Hani aradaki o mini minnacık küçücük detaylarda içten pazarlıklı olarak bu şekilde gidiyor ama Türk sinemasında da çok tatlı oluyor aslında. Değil mi? Hani bana çay getirecektin? Hani suyumu ısıtacaktın? Yine çekip gitti anasına. Anasıyla mı evlendi, ne yaptı? Falan diye düşünenler de oluyor. O yüzden sevilmek için bazı şirinlikler de yapmak gerekiyor. Bu sevilme arzusu. Hani bazen cilve yaptırırsan kız ne diyorsun falan. Bu bile çok hoştur. Bu yüzden eşlerin en çok dikkat etmesi gereken konu birbirlerine sevdiğini söylemesi gerekiyor. Seni ne kadar sevdiğimi biliyorsun değil mi? Kocaman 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 seviyorum. Seni çocuk parkına götüreceğim. Sana elmalı şeker alacağım. Sana pamuk şeker alacağım dediği zaman o kişinin gönlünü zaten çocukça fethetmiş oluyorsun. Özellikle kadınlar erkeklere göre daha duygusal yapılara sahipler. Sevdiklerini dile getirmek için sürekli olarak bir şey söylerler. Ne ettin bugün? Nasıl geçti günün? Bugün hoş muydu? Bak başkasına baktın mı? Falan bu tür şeyler de araya sıkıştırırlar. Erkeğin günde 3 öğün seni seviyorum demese tabii ki gerek yok. Bu söylediklerine doğru dürüst cevap vermek. Sana ne? Seni ilgilendirmez. Ben ne istersem onu yaparım. Onu diyemiyorsun işte. Kadınlar çoğu sevildiğini duymak isterler. Ama erkek eve bir mumya, robot, bir çakılı taş geldiğinde karşıdaki kişi ilk hissettiği şey şu. Ulan bu mu diyor benim evlendiğim adam. İşte ilişkilerde en